Eyvah.
Ha, karı kavgası mevzusu.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Görüyorum.
Eyvah.
Kanka hoş geldin.
Eyvah, ona yine geceleri zahır edemem.
Yok lan iş yaptık şimdi başladık.
Eyvah. Leyla.
Seninle ayrıca ilgileneceğim.
Benim söylediğim daha güzel.
Geliyor.
Aç biti, aç biti, aç biti.
Al, biti veriyorum. Geliyor, geldi.
Sen de Lucy.
Hadi.
Bu benim bitim. Aa. iki bin yirmi bir.
Yeni Çocuklar Severler Derneği.
D J.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Bu şarkı tüm amcalarıma, abilerime gelsin. Şarkı ne zaman gireceğime karar veremiyorum.
Alan mı be? Ananı senin götünü sikeyim ben, tamam mı? O yeşilde geçen ananı böyle kanırtayım, böyle götüne böyle bastıra bastıra.
Böyle karın kaslarım, six pack'lerim. Bir ver bak elini. Ver elini.
Yolun ortasında mı?
Bak görüyor musun? Gördün mü? Abdominaller patladı direkt ya. Ya tam
Ne olur yürü.
yüz kişi, yüz kişi elli bin. beş yüz ne? Ciddi misin? Oğlum ben o kadar çıkmamıştım lan. Şey olur diye.
Bakarım ben ona.
on kişi olsa ananı sikim beş bin. A bir.
Şimdi biz böyle geziyorduk şehirde. Canımız sıkıldı, insan arıyorduk. Motel falan bomboş.
Hı-hı.
Dedik ki hastaneye gidelim. Canımız sıkıldıkça hastaneye gidiyoruz biz. Geçen kılık değiştirdik. Erkek olduk. Gittik oradaki karıları yavşadık hastanede. Can sıkıntısından.
Bir dakika.
Evet o bizdik.
Gerizekalı Vesis'le konuşurken yanımıza gelen siz miydiniz?
Evet evet.
Ulan.
Yalnız benden iyi erkek.
Stuck. I'm stuck.
Oh my god, stop bro, I'm stuck. Can you help me?
Ha, aynen böyle. Dedim ki can I help you? No problem my friend dedim. My my şey dedim, anladın mı? Ondan sonra geri dedi ben memurum oğlum dedi, aç dedi camı. Tamam dedim, dur zorladım falan, açtım. Adam herhalde buna tilt olmuş. Adam bana diyor ki daracık daracık yerlerden geçtin, çok sinir oldum sana, sekiz kere dedi kaçtın benden. Ondan sonra bana ceza yazdılar. Bir de dövdüler beni.
Ne kadar ceza yedin?
on bin dolar.
Ya ben Enes'lerin şeyden dolayı geldiğini biliyorum.
Abi be, zaten Berra'nın hiçbir alakası yoktu.
şey Zaten şöyle bir konuşma geçti. Yani bizimkiler şey dedi. Hani bir olay çıkarsa biz bizim kızları alıp kaçıyoruz moduna girildi.
Hayır ya. Aha.
Aha.
Tamam.
Şeyden de...
Tamam devam et devam et.
Kanka etmeye çalışıyorum.
Bu konuda Fransız, İspanyol, Türk, Krala ve Interpol. Girdiğim havaları gönderin babalara, cepleri boşaltsın İstanbul.
Abinin amı. Onun orada ne işi var?
Devam uza uza bak buradan nereye kaptırır biliyor musun? Amına koyayım yeni binecek bir Jugolara dur istiyorsan ya.
Sorup dururlar diyorum tamam ya yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yolda özecek rap.
Mesai girmeden yapamıyor musun abi? Tamam abi görüşürüz.
Nasıl yaptı, ben kaçırdım. Nasıl oldu? Nasıl yaptı? Nasıl yaptı?
Ellerini birleştir.
Destek bölgesine on seksen beş on bir elli iki
Ellerini arkan, arkanda birleştir. Ters bir hareket yapma. Silahlar senin üzerinde.
İrtifa yükseltin biraz.
Hareket etme.
Dizlerinin arkadaşlar bak ateş edeceğim. Dizlerinizin üstüne çökün.
Yaklaşma, yaklaşma.
Üstünüze gelme dahilinde şahsa.
Yaklaşma.
Hareket etme Bak, güç uygulamak durumunda kalacağız.
Yaklaşma. Kişilerden birisi etkisiz hale getirildi.
Öbürleri kaçıyor.
Ateş kes, ateş kes, ateş kes.
Oğlum arabamda ne olmuş?
Tamam yok bir şey yok. Yanlış anahtarı şey yapıyorum.
Mal amını siktiğim, gene arabaya bir şey oldu sandım bak. Boğazımda kalıyordu ya yemek.
Yanlış anahtarı basıyormuşum sabahtan beri Allah'ım.
Sikeceğim araba. Siktir git bir daha bana rapor verme o arabayla ilgili ya. Ne olduysa oldu.
Ay ay.
Sen söyledin onu.
Racon.
Bir şey söyleyeceğim. Burada on saattir söylenmeyen kalmıyor. Ben burada makara yapıyorum. Burada karınca marınca izliyorum amına koyayım. Kusacağım şimdi.
Tamam işte burada çoğu kişi şehri elinden geçirdi. Şehirdeki herkesle sevgili oldu.
Tamam bunu diyen kim varsa affedersiniz pardon çok fazla hanımefendisiz ama bunu diyen kim varsa gerçekten suratını sikeyim ya.
Şehirdeki herkesle flörtleşiyor.
Böyle bir şey yok ki. Beni kötü kötü konuşturmayın herkesin içinde ya. Hayırdır ya arkamdan bir ton laf söyle.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi çıkıyorum. Bir, iki, ben çıktım gelirsin.
Bilmiyorum, bunu düşün. Çünkü bunu yapmamız lazım.
Para vurur muyuz ki biz buradan?
Yani vururuz. Bir sürü karı geliyor bana diyor ki Ayrın bana bunu dik, Ayrın bana şunu dik.
Senin,
Bir dikeceğim görecekler.
Sen öyle diyeni söyle bana yolla ya. Ben dikerim senin dikemediğin yerde.
Tamam, orada haberleşiriz. Şimdi o konuya geçelim. Şimdi bu konuda biz neler yapabiliriz?
Sen bayağı ciddisin.
Orada var ya adam akıllı konuşan birkaç kız vardı.
Kimmiş onlar?
Ee, Nalan vardı. Ee, o birazcık daha iyi oldu.
Aa, evet.
Nalan'ı fazla tanımıyordum. Fazla muhabbetimiz yoktu. Az çok biliyordum işte.
Hı hı.
Görüyordum falan. Bir Nalan vardı. Ee, onunla zaten daha sonra da...
Sizce de çok ayıp değil mi?
Ne aracı tamir ediyorum, bir yandan yemek yiyorum, ne oldu?
<clears throat> Tamam, Zarya yanında mı?
Ne yanında?
Tam mangoya getirirsin onu, mangoya geçiyoruz biz.
Tamam.
Aynen. Mangoya baksana.
Harman.
Harman. Harman. Senin arkandayım. Ben mesela diyorum ki bırakayım hani adam ikinci olsun, anladın mı?
Yes, so am I. Shorty, we could do it all night. Show me what you got and after I would like to do shots at a party.
Sen nesin ya?
Lan bu gergeni harbiden galeri
ya.
Ya bana bırak baba, sen bana bırak ya.
Çok iyi ya.
Bak bak. Santimetrik bak, görüyor musun? Santimetrik. Ya.
Santimetrik.
Bu adam işi biliyor ya.
Gerçekten.
Biz bu işi biliyoruz baba.
Bir anda Geralt'ın annesini görmüşüz de on kişi saldırmaya gidiyoruz hadi.
Bırakın.
Bırakın lan kadını.
Geralt'ın annesi.
Geralt'ın annesi.
Orospu çocukları.
Cenk, Cenk nasıl koşuyor?
Göç mü gerçekleşiyor? Ne oluyor?
Abi evet evet rutinimiz ya. Günlük rutinimiz. Mumyamto ben öldünce hop bir anda buradaymış. Hoş geldin kardeşim.
Tamam ya.
İyi temizlemiyorsunuz. İyi
Sakin olun. Gerek yok böyle şeylere.
<laughs>
Şurada da.
Tamam sen rahat ol.
Ben Igor'u paylaşmam.
Hayır Igor benim.
O ses kimden çıktı ya?
Hayır benim.
Hayır hayır benim. Hayır, benim diyorum.
Hayır size.
Ama
Hayır,
Konu Igor değil.
Evet. Ama, ama ilk ben buldum.
Ama Igor Ama Igor benim.
Bu koku, bu sual.
Bak şu açıya bak Gökhan. Şu açıya bak sadece.
Neredesin oğlum sen?
Bak.
Tamam. Tamam yürü yürü yürü.
Kolay kolay. Oo. Okey, okey.
Aptal mısınız lan?
Ogi düştü, Ogi düştü, Ogi düştü.
Gördüler mi sizi?
İhtimal var, emin değilim.
Dayko salak mısın?
Ananı sikeyim senin gene doğru. Bir şey soracağım.
Telefonla aradığım ya da kenara çekip bu kızla görüşmeyin dediğim biri samimiyetle elini kaldırıp evet bana geldin, beni gaza getirdin
Bir dakika, bir dakika,
Evet.
diye, diyebilir.
Canım ben, sana beni gaza
benim buna vaktim yok.
Evet, doğru.
getirdin demedim.
Hayır sana, demiyorum ya.
Ben sana, ne dedim?
Sana demiyorum. Buradaki kızlara soruyorum. Hani benim üzerime sanki ben insanları sana karşı dolduruyormuşum gibi bir şey
Muhabbet ettik, ettin benimle, evet doğru.
Kimse öne çıkmıyor ya, ona gülüyorum.
Ama bu bir şey hissettiğin ya da benim sana karşı bir şey hissettiğim anlamına gelmiyor illa.
Bak erkekler geldi.
Tamam, biz seninle herhangi bir şekilde yakınlaştık mı?
Ne açıdan?
Yani
Ha, sikişmedik sorun oysa.
Tamam. Oo. Öpüştük mü?
Yeterince açıktı.
Oh.
Ee, hafızamı zorluyorum. Yok.
Evet. Aranızda herhangi birisiyle öpüştün mü arkadaşlar?
Bu orospu çocuklarını var ya.
Görün orada sana atmış arabayı vurdu gibi ya.
Allah.
Aa.
Kafam.
İyi misin lan? Biz nereden yedik şimdi? Sol arkadan yedik.
Allah'tan korumalı gibi araba baksana ya, taş gibi maşallah.
Oğlum arabanın arka tampon değişir.
Oha. Ananı bacını.
<laughs>